Selamun Aleyküm arkadaşlarım. Bugün Elif B'nin ikinci dersindeyiz. Bu dersimizin konusu harflerin harekelerle okunuşu. Harekeler üç tane. Bunlar üstün, esre ve ötredir. Üstün, harfin üzerine gelen bu çizgiye üstün denilir. İnce harfleri E sesiyle, kalın harfleri de A sesiyle okutur. Esre, harfin altına gelen bu çizgiye esre denir. İnce harfleri İ sesiyle, kalın harfleri de I ile başlayıp İ ile biten bir sesle okutur. Bu işarete ötre denir. İnce harfleri U ile Ü arasında bir sesle okuyamıyorsak Ü sesiyle, kalın harfleri de U sesiyle okutur. E, İ, Ü, B, B, Bü, T, T, Tü, F, F, Sü, C, G, Gü, H, H, Hu. H harfinde nefesi ağzımızda akıtarak çıkarıyoruz. H, H, Hu. H harfi boğazdan hırıltılı bir şekilde çıkar. D, D, Dü, V, V, Zü. Zel harfi peltek okunur. Ra, Ri, Ru. Ra harfi hem kalın hem ince okunur. Harekesi üstün ve ötre olursa kalın. Ra, Ru. Harekesi esre olursa o zaman da ince okunur. Ri, Ra, Ri, Ru. Z, Zi, Zü. S, Si, Sü. Ş, Şi, Şü. Sa, Si, Su. Sat harfi kalın bir harftir. S olarak okunmaz. Her zaman Sa olarak kalın okunur. Sa, Si, Su. Dat harfinin mahrecini dilimizi azı dişlere koymakla çıkar. Va, Li, Lu. Da, Di, Du. Kalın bir şekilde ta, te demiyoruz. Da, di, du. Za, zi, lu. Ra, ri, u. Ayın harfini çıkarırken boğazımızı sıkarak çıkarıyoruz. Ra, ri, u. Ga, gi, gu. F, fi, fü. G, g, u. K, ki, kü. L, li, lü. M, mi, mü. N, ni, nü.
Vav harfini çıkarırken dudaklarımızı öne doğru topluyoruz. İnce bir harf. V, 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 H, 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 Y, Y, Y. Altındaki hadis-i şerifi de okuyalım. Kim Kur'an-ı Kerim'den bir harf okursa kendisine bir sevap yazılır. Her sevap ise on katıyla karşılık bulacaktır. Dikkat edin. Ben elif, lam, mim bir harftir demiyorum. Aksine elif bir harf, lam bir harf, mim de bir harftir. Arkadaşlarım böylece bugünkü dersimizi bitirmiş olduk. Üçüncü dersimizde görüşmek üzere. Videolarımı beğenirseniz ve paylaşırsanız, bir de beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.